Soğuk bir Finlandiya akşamından herkese selam arkadaşlar. Bizden istediğiniz bir video vardı uzun zamandır, bir öğrenci evi videosu ve sizler için hatırlarsınız bir hafta önce gelen Nilgün Hanım'dan rica ettik ve bugün onun evini gezeceğiz. Haydi videomuza geçelim. Evet, Finlandiya'daki bir öğrenci evi. Dış görünümü. Evet arkadaşlar, Nilgün Hanım'ın kapısını çalalım. Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. O.
Evet arkadaşlar, Finlandiya'da iki tane dış kapı bulunmakta. Tabii ki bunun sebebi soğuktan. Aradaki bölüm biraz daha soğuk havayı yalıtmak için bulunmakta. Öncelikle tekrardan iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Nilgün Hanım hatırlarsınız, geçen haftalar, bir hafta oldu mu geleli Nilgün Hanım? İkinci haftada mıyız?
Pazar günü tam bir haftamız oldu.
Evet, bir hafta önce gelmişti biliyorsunuz. Evine hızlıca daha gelmeden önce tutulmuştu ve evine yerleşti. Ve sizden gelen çok büyük bir talep vardı. Bir öğrenci evi videosu istiyordunuz bizden. Biz de Nilgün Hanım'la rica ettik ve sağ olsun bizi kırmadı. Ve bugün bize bir öğrenci evinin tanıtımını yapacak.
Geldiğimde zaten hani şu gördüğünüz mobilyalar, yani dolap, raf vesaire, bunlar hep buranın sabitleriydi. İsterseniz önce biraz koridordan sonra ilk açık alanımız, ortak alanımız.
Ortak kullanım alanımız.
Böyle geniş bir mutfağımız var. Mutfakta yine beyaz eşyalar, kiraya dahil hani gördüğümüz şeyler. İşte hani kullandığımız eşyaları biz kendimiz alıyoruz. Temizlik malzemelerini kendimiz alıyoruz.
Hı hı.
Ama onun dışında bütün dolaplar, işte beyaz eşyalar, her şey burada sabit. Sandalyeler vesaire bunlar hep sabit. Perdeler yoktu, bunlar alındı. Yani bunları almanız gerekiyor.
Çok güzel.
Bu arada eşyaları alacağız derken benim odaya geçtiğimde tekrar anlatırım. Hemen burada banyomuz var.
Burada. Evet arkadaşlar.
Banyoda da bütün sabit malzemeler vardı. İşte temizlik malzemeleri, şahsi malzemelerimizi kendimiz aldık.
Hı hı.
Bu arada evde bir tane ev arkadaşım var. Yani burası iki kişinin ortak yaşadığı bir ev.
İki kişilik. Evet, güzel bir şekilde numaralandırmışlardı bunu 1 ve 2 olarak.
Evet.
Burası depomuz mu?
Burası depomuz. Aynı zamanda giyim alanı olarak da kullanılabiliyor.
Oo, bayağı geniş.
Bütün fazladan olan malzemeleri koyabildiğimiz, hatta ziyadesiyle de gördüğünüz gibi alanın kaldığı Benim için de çok büyük sürpriz oldu bu arada. Çünkü hani ben geldiğim zaman o koca bavulları ne yapacağım, bu kadar eşyayı nasıl, nereye koyacağım diye düşünürken burası mükemmel bir ek alan sağladı.
Evet. Evet, öğrenci evleri için bunu çok güzel yapmışlar. Öğrenci evi olmayan evlerde de aşağıda tel kafes depolarımız oluyor bizim. Ücretsiz. Biz oraya indiriyoruz dışarıya mesela ama bizimkiler dışarı, yani dışarıdayken yine bina içinde ama evin içinde olmamış oluyor.
Evin içerisinde böyle bir alan ben hiçbir beklemiyordum.
Bence mükemmel. Güzel bir şey yani bu.
Bu arada eve geldiğimde hani bir anahtarınız olacak dedikleri böyle bir anahtar veriyorlar size.
Evet.
Bu anahtar hem dış kapıyı hem iç kapıyı açıyor. Ve kapıların özelliği de kapattığınızda otomatik kilitleniyor. Güzel olmakla birlikte dikkatli olunması gereken bir konu. Çünkü kapattığınız anda anahtar içerideyse size biraz masraf oluyor.
Anahtarı içeride unutursanız. Aynen.
Buyurunuz efendim, hoş geldiniz. Bu da nacizane bizim odamız. Ben geldiğimde sadece dolap vardı.
Hı hı.
Başka hiçbir şey yoktu. İşte masa, gördüğünüz masalar, işte koltuk. Ben kendim hani yatak yerine koltuğu tercih ettim. Açıkçası biraz daha yaşamsal bir
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Güzel bir koltuk.
şey olsun istedim. Hani yaşayan bir oda olsun istedim yatılandan ziyade.
Hı hı.
Bütün gördüğünüz malzemeleri ikinci el satın aldım ben. Burada ikinci elle ilgili çok ciddi büyük dükkanlar var. Çok ekonomik çözümler üretiyorlar.
Evet.
Şöyle ki gördüğünüz bu koltuk kahverengi yastıklar dahil diğerlerini ayrıyetten aldım. Masa, yazı masamız, çalışma masamız ve şu gördüğümüz
Hı hı. Hı hı. TV taso dediğimiz aslında küçük bir TV ünitesi.
yani
Siz aslında ne diyorlardı buna Türkiye'de?
bir nevi komodin gibi bir şey bu aslında. Ben bunu hani bu üç parçayı taşıması dahil, taşımayı da onlar yaptılar, getirdiler ve sağ olsunlar hani hiç eşyam yok, yerde yatıyorum dediğimde herhalde <laughs> yardımcı olma ihtiyacı hissederek bir saat sonra teslim ettiler ve toplamda 110 euro gibi bir maliyeti oldu bana.
Şöyle yakınlaşayım size anlatırken. Çok güzel. Taşınma artı eşyaların ücreti.
Aynen öyle, sadece bu üç parça için.
Çok iyi. Bugün de bildiğim kadarıyla televizyonu satın aldınız.
Aynen, bugün de işte LG'nin akıllı olmayan eski versiyonu da olsa rahatlıkla işimi görecek.
Hı hı.
Çünkü hani dili öğrenmek için en basitinden burada anten taktığınızda yani standart bizim Türkiye'de de vardır ya TRT her yerde çeker.
Evet. Fin kanalları. Evet.
O mantıkta bir yayın var.
Hı hı.
Sürekli dinleyip kulağımı alıştırmaya çalışıyorum.
En güzeli. Gerçekten.
Dili biraz daha hızlı öğrenebilmek adına.
Çok doğru bir karar. Burada daha önce de bahsetmiştim zaten ben eski videolarımda da ikinci el kültürü çok yaygın olan bir kültür zaten. Herkes kullanıyor yani bu 7'den 70'e kullanılan bir sistem.
Mutfakta gördüğünüz bir sürü şeyi ben ikinci el satın aldım. Bir ilk geldiğimde ilk gece sağ olsun bir arkadaşımız yardımcı oldu. Ikea'da çalışan bir tanıdığı varmış.
Hı hı.
Hani bir tava Şey hani sabah bir su kaynatabileyim, işte bir bıçak seti çünkü hani uçağa bıçak getiremiyorsunuz vesaire problemler olduğu için.
Evet. Evet, ne yazık ki.
Bir onları böyle bir şey sıfır aldım.
Hı hı.
Onun dışında çok fazla sıfır aldığım şey açıkçası yok. Her şeyi ikinci el çözdüm. Şu ana kadar da hani maddi olarak yani şey yalan olmasın. İlk etapta masrafınız olacak. Yani bunda hiç.
Tabii ki.
Çünkü hani geldiğimde ben sabah bir de hatta bu demleme usulü kahve yapmak için o üçgen arkadaştan bende vardı.
Hı hı.
Suyu da hadi tavayı aldık, kaynattık. Neye boşaltıyoruz?
Doğru.
Yani kahveyi almıştım zaten.
<laughs> Evet.
Kahve de var, güzel, her şey var ama kupa yok <laughs> en basitinden.
Doğru. Kahve de var. Kupa yok.
Hani öyle bir anda baktığınızda hiç önemsiz aman canım dediğiniz şey aa yok diye kalıveriyorsunuz. Ama panik yapmayıp eğer ikinci el çözümlere giderseniz gerçekten yani şu ana kadar tam rakam vermem çok mümkün olmayacak ama takribi herhalde 300 euro civarı diyeyim maksimum bir, çünkü içinde sıfır aldığım şeyler, sıfır aldıklarınızın fiyatları farklı arkadaşlar.
Hı hı.
Kesinlikle hani %100 hatta %200-300 bile fark edebilecek. Yani 5 euroya olan bir şeyi ben gidip ikinci elde 1 euroya buluyorum. Burada en ucuz plastik işte kepçe daha bugün aldım.
Evet, doğru. Gerçekten öyle. Hı hı.
Çünkü geçen gün çorba yaptım. Aa, kepçe yok. <laughs> Yani hani tabii yani hani aa kepçe yok ne yapacağız gideyim alayım dedim.
Zaten lazım oldukça ortaya çıkıyorlar hepsi.
Gittim baktım 5 euro 6 euro en basit plastik. Gittim bir tane plastik ikinci elden temiz bir tane 1 euroya aldım geldim. Yani 6'da bir fark ediyor.
Aynen öyle ve gerçekten temiz bakıyorlar ürünlere bu arada.
Yok, tertemiz.
Türkiye'deki gibi değil ikinci el kültürü.
Tertemiz. Yani sonuçta bu koltukta ben yatıyorum.
Çok iyi bakıyorlar. Temizler yani o konuda.
Yani koltukta mesela şey var.
Evet.
Bunu bu arada şöyle de söyleyeyim. Mesela şurasında böyle bir yırtığı var.
Hı hı.
Bunun bir iki yerinde de böyle ufak tefek şeyleri var. Alırken bir bir hepsini gösterdiler.
Evet, çok dürüstler o konuda.
Bu masanın şu üst tablası oynuyor. Çünkü bir iki tane tutan parçalarında eksik var.
Hı hı.
Hiçbir şekilde sağlamlığıyla ilgili bir problemi yok.
Hı hı.
Ama parçası eksik, üstüne yazmışlar. Şu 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 parçaları eksik diye.
Evet.
O yüzden aldığım şeyde ne eksik, tamir edebilir miyim, yapabilir miyim? Beni aşar mı, ister miyim, istemez miyim? Mesela televizyonda da şey sordum. Düzgün çalışıyor mu? Her şey çalışıyor. Sadece aklı yok dediler.
Evet, elektronik ürünleri bu arada söyleyeyim size. Aldıklarını kontrol ediliyor direkt. Kontrol edilmiş damgası olur zaten üzerlerinde hepsinde. Arızalı ürün hiçbir şekilde çıkmıyor. O yönden iyi yani.
Şey var zaten, bir ibare var. Ben hatta o ibareyi görüp bu nedir dedim. Bu şey demek dediler. Biz bunu test ettik, çalışıyor ama elektronik eşya olduğu için size garanti veremiyoruz diyor.
Heh, evet. Tabii ki de onu vermiyorlar.
Veya kasada geçen gün başıma geldi. Aldığım bir üründe bir şey söyledi bana kasiyer. Hani ne diyorsunuz?
Fince söyleyince direkt.
Kusura bakmayın anlamadım dedi. Aa pardon dedi. Garantisi var dedi. Bu aldığınız ürünün bir tanesi böyle Hani ben biraz outdoor'cuyum, aynı zamanda seviyorum.
Hı hı.
Doğada hani bu magnezyum çakmakları vardır ya, onlardan almıştım.
Evet.
6 ay garantisi var. Açtıktan sonra 6 ay süresince garantilidir, bilginiz olsun diye bana garanti bilgisini de birebir ilettiler.
Hı hı.
Yani sıfır üründe olsa, ikinci elde olsa kesinlikle ürünün arkasında test ettim, gördüm, görmedim, biliyorum, bilmiyorum.
İkinci elde olsa.
Bunların hepsini açık açık söylüyorlar.
Evet. Gerçekten de öyle. Şimdi kilit bir soruya gelelim. Bu eve ne kadar ödüyorsunuz? Neler içine dahil? Ve bir haftadır buradasınız. Ortalama yaşam gideri sizce ne kadar olur bir öğrencinin?
Şöyle söyleyeyim, şimdi benim buradaki kirama ısınması dahil,
Hı hı.
elektrik dahil. Elektrik için ayda 8 euro ödüyorum. Onu ayrıyetten belirttikleri için biliyorum.
Hı hı.
Ama ısınma, su vesaire bunlara ne ödeniyor? İnternet paketi dahil. Sadece şurada bir modem var.
Bir modem almanız gerekiyor. Evet.
Eşyasız, yani eşyalı olan evler var. Onların fiyatları daha yüksek. Eğer kiraladığınız daire eşyalı ise modemi içinde olmak durumunda.
Evet, eşyalı evlerde evet.
Ama eşyasız ev ise, benimki tamamen eşyasızdı. Modem kendiniz alıyorsunuz. Ben DNA ile, evet, DNA'nın modemini almak durumunda kaldım.
DNA'nın modemleri ayrı oluyor burada ne yazık ki.
Sıfır aldım. İkinci el bulabilirsiniz dediler.
Hı hı.
Ama işte yok, modeli uydu, uymadı, problem oldu vesaire gibi bir şeyle karşılaşmak istemedim açıkçası.
Hı hı.
80 euroydu.
Yine çok uygun almışsınız. Yani DNA, yani mesela ben DNA'dan modem aldım 350 euroydu. Yeni nesil 5G modemleri.
Şey çünkü bir bu kablolu modemlerden, ikincisi yine de tabii tabii var, öğrenci indirimimiz var.
Hı hı. Wi-Fi var ama. Tabii. Ha, evet doğru. Sizin öyle bir durumunuz var doğru.
Öğrenci olduğumuz için bir sürü noktada öğrenci indirimimiz var.
Toplu taşıma.
Toplu taşıma 40,
Bu arada araya girdik ama kirayı totalini merak ettim.
o çok pardon, evet onu es geçmiş olduk. 325 euro.
Her şey dahil arkadaşlar. Duyduğunuz gibi elektriği, suyu, ısınması, interneti ve evin içindeki konaklaması 325 euro.
325 euro, 43 euroydu galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Gerçekten iyi bir rakam.
Paso için aylık akbil dediğimiz bizim hani aylık kullanım, sınırsız kullanımı olan toplu taşıma kartının kendisi işte 43 euro olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, öyle ödedim.
Toplu taşıma kartı.
Yani 325, hadi ona da 45 diyelim. Gidişim, gelişim, her şeyim dahil işte 370 euroya o haliyle çözülmüş oluyor.
Evet. Yeme içmeyi de böyle bir haftalık tecrübenizi.
Yeme içmeyi de şöyle söyleyeyim, okul çok uygun.
Hı hı.
2,95 Öğlen öğününün fiyatı. Öğlen öğününde de işte salatalar, yani daha doğrusu salata barından yeşillik alıyorsunuz. İki çeşit yemek çıkıyor genelde. Bunların içerisinde hani domuz olanı var, olmayanı var ama hani domuz gibi bir şey varsa bile mutlaka domuz olmayan çeşidi de illaki oluyor. Makarna olabiliyor yanında, işte patates türevi bir şey olabiliyor.
Hı hı.
Pilav çok tüketiyorlar aynı zamanda.
Özellikle vejeteryanlar için aslında bir nevi öyle.
Vejeteryanlar için ayrı bir bar var.
Hı hı.
Orada ayrı yemek tercihleri var.
Yemek.
Onlara göre hazırlanmış bir menüde. Herkesin menüsü ayrı. Sadece işte salata bardan alabiliyorsunuz. İşte sadece yemekten alabiliyorsunuz. Bunların her birinin kendi içinde ücretlendirmesi var ama 2.95 neredeyse hepsinin ortak ücreti denebilir. Onun dışında işte market vesaire alışverişlerinde şu an çok net aylık bir şey söyleyemiyorum.
Bir haftalık tecrübenize yönelik sormak istedim.
Çünkü işte şundan ötürü söylüyorum, çok fazla eksiğim var.
Tabii ki.
Doğal olarak ilk başta böyle bir şeyim artıyor ama şunu görüyorum ki mesela işte atıyorum ilk başta yemek yapacağım dedim. Hani yağım yoktu. İşte yok tavasıydı, bilmem nesiydi, yağıydı, ekstra tuzuydu, şekeriydi.
Tabii.
Bu gibi şeyleri zaten toplu alıyor gibi oluyorsunuz. Bunların dışına çıktığımda valla ben marketten genelde 25 euro civarı bir şeyle,
Hı hı. Alışverişle.
bir alışverişle herhalde önümüzdeki dönemde diyeyim, yani şu anda 2-3 günü geçiriyorum. Çünkü her gittiğimde o 25'lik alışverişe ekstra bir şey daha almış oluyorum.
Hı hı. Tabii. Ekstra bir şey ekleniyor.
Ama büyük ihtimal hani 4-5 günlük ihtiyacımı haftayı bulur bulmaz bilmiyorum. Ama yani 25 euroya çıkartırım gibi, yani ayda 100-150 euro arası bir marjda yemeğimi kendim yaparak, bu arada hani bunu söyleyeyim, dışarıda fiyatlar çok farklı.
Tabii ki.
Yani ben mesela sabahtan kahvemi kendim yapıyorum, mug'ımın içine alıyorum, okula gidiyorum, öğlen yemeğinden sonra bir kahve alıyorum. Dışarıda normalde kahve fiyatları 3 euro civarı iken okuldan 1.29'a kahvemi alıyorum.
Evet.
Marketlerin içinde kahve reyonları var. Mesela 1,5-2 euroya gayet güzel kahve alabiliyorsunuz. Mug'ın içine doldurup gidip istediğim bir yerde oturup, herhangi bir kafeye de oturabiliyorum aslında.
Tabii ki. Serbest burada.
Oturup aslında hani kafe fiyatına değil, kendi bütçeme göre keyfimi yapabiliyorum.
Çok rahat bir şekilde gerçekten o konuda zaten kahve çılgın olan bir ülke. Dünyada en çok tüketilen ülke.
Bir de şunu söyleyeyim yemek konusunda, onu da daha yeni öğrendim, deneyimledim. Ama marketlerde yemek reyonu var. Yani hazır yapılmış yemekleri tartarak, bizde hani mezecilerde falan olduğu gibi burada yemeklerde, sıcak yemeklerde var.
Hı hı.
Akşam saati saat 9 civarı, yani 9'dan sonra bunlar indirime giriyor. Çünkü kalan yemeği atmayı sevmedikleri için büyük büyük porsiyonlarda ve gerçekten doyurucu, yani bir öğün değil, benim için mesela iki öğün, hatta bazen üç öğün diyebileceğim öğünlerden bahsediyorum.
Tabii.
4 euro, 5 euro, 6 euro gibi gerçekten normalde parasını ödeyip alacağınız zaman en aşağı 10-15 euro ödeyeceğiniz bir şeyi yarısına, yarısından daha azına alabiliyorsunuz.
Tabii ki yani 1 kilo but hazır pişmiş, indirimde olmayan bir but 4,5 euro civarında oluyor pişmiş. Bir de onun indirime girdiğini düşünün. 2 euro, 2,5 euro. Tabii bunu yakalamak ve kovalamak ayrı bir dert ama normalde 4-4,5 ama o da 2 gün giden bir yemek bir kişi için.
Ama yani hani şeyi öğlen yemeklerinde şey hakkınız var bu arada, okulların hepsinde sınırsız yeme hakkınız olduğu için yemek bittiği esnada kalan yemek oldu.
Sınırsız.
Siz kabınızı götürüp doldurup ben bunu akşam yemek için alıyorum dediğinizde size herhangi biri tutup da vay ne yapıyorsun demiyor.
Evet, buradaki kültürde serbest ve normal olan bir şey zaten bu.
Yani burada dökmek ayıp.
Evet, tabakta bırakmak da ayıp.
Aynen, aynen, aynen.
Öyle bir kültürleri var. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bir ay sonra bir daha ziyaretinize gelmeyi düşünüyoruz.
Tamam, okula da beklerim, okulu da gezdirmek isterim.
Tabii ki. <laughs> Tamamdır. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.